Şu an dünyada kalınacak en ama en efsane yerlerden birisi olan Snow Village'deyiz. Burası Finlandiya'nın Kittilä şehrine çok yakın bir yerdeki bir buzdan yapılmış otel. Bu gece burada kalacağız. Buranın restoranında, buzdan yapılma restoranında yemek yiyeceğiz. Buzdan yapılmış sinemasına gideceğiz. Ve tamamen buzda bir gece geçireceğiz ve bütün her şeyi sizinle paylaşacağız. Her sene havalar ısınınca bu kocaman otel eriyor ve her Kasım ayında tekrar inşa edilmesi gerekiyor. Ve her sene bambaşka bir tema, bambaşka bir tasarımla geliyorlar. Bu senenin teması da iki senedir yollarını gözlediğimiz Game of Thrones. Game of Thrones teması şurada kendini göstermeye başladı. Hatırlıyorsunuz hanedanlar var. Bunlar da hanedanların armaları. Şimdi gezdiğimiz alan aslında otelin herkese açık, dışarıdan da gelip ziyaret edebileceğiniz bölümü. Saat ondan sonra sadece otel misafirlerine açık olacak. Şu kapının, bu harika kapının arkasındaki harika yerde otelin barı.
Burada her seneki temaya göre ve farklı farklı dört tane ülkeden on tane sanatçı buradaki heykellerin hepsini yapmışlar. Bayağı emek var yani, bayağı emek var gerçekten. Ve böyle bazı şeylerin sadece bazı böyle tek bir az sonra göstereceğiz. Tek bir şeyin yapımı on gün falan sürüyor yani.
Evet, yalnız şöyle enteresan bir şey olmuş. Normalde bu oteli sanıyorum yapmak için kafalarında, doğru hatırlıyorsam sekiz hafta falan gibi bir süreleri var. Ama küresel ısınmadan <laughs> ötürü bir türlü kış gelmiyor, sular işte donmuyor, kar yağmıyor falan.
Evet. Ve Noel'e yetişmeleri lazım çünkü Noel'de otel açık ve dolu.
Aynı zamanda burada bir sürü düğün yapılıyor. Yani insanların da düğün planları var, yetiştirmeleri lazım. Dolayısıyla böyle bir insanüstü çabayla burayı üç haftada mı bitirmişler?
beş haftada.
beş haftada bitirmişler.
beş haftada bitirmişler.
Kaç sezondur winter is coming, winter is coming diyorlar.
Winter is coming.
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 Kış geliyor, ölecek miyiz, kalacak mıyız bekliyoruz. Ve bu finalde artık diyorlar ki
Winter is here.
yani kış geldi. Burada da buna paralel olarak artık bu demir tahta bir buz tahtı yapmışlar.
Bu ağacı diziden hatırladığınızı tahmin ediyorum. Ortak alanları gezdik. Bu ağaç itibariyle de odalar başlıyor. Sağlı sollu koridorlar var. Hadi hep beraber bir de şimdi odaları gezelim.
Odaların hepsi farklı temalarda yapılmış. Gene Game of Thrones ama Game of Thrones'un içinde farklı farklı temalar. Ve kapılarında isimleri yazıyor. Bu odanın ismi Titan of Braavos. Şimdi gördüğünüz gibi burada böyle dört kişinin yatabileceği bir oda burası. Farklı farklı oda çeşitleri var. iki kişilikten beş kişiliğe kadar gidiyor. Burası gene temayla alakalı olarak sanırım onlar şeydi ya, Braavos denizcilikle alakalı falan bir yerdi. Tam hatırlamıyorum. Ya iki sene geçti abi. Hakikaten unuttuk herhalde. Böyle dizi yeniden başladığında hatırlamak için baştan sona hepsini izleyeceğiz. Onun için burada da yatakları böyle gemiden yapmışlar. Bu arada her şey her şey buzdan.
Tabii ki de şilteler ağaç, şilteler şilte.
Bu oda bence buranın en fantastik odalarından bir tanesi. Böyle beş kişi yatıyor. Ya biraz böyle yıldıza falan benziyor. Bana çok şey geldi ya. Çok mistik geldi burası.
Muhtemelen otelin en çok merak edilen odası burasıdır. Çünkü burası kimin odası? Jon Snow'un da ailesi olan Stark'ların odası. Hadi içeriye bir gidip bakalım. Hatırlarsanız ailenin sembolü kurttu. Dolayısıyla kocaman bir tane kurt yapmışlar. Enteresan bence şeylerden birisi de bunu yakından bakınca görüyorsunuz. O kadar ince bir işçilik vermişler ki buraya bu e, kürk detayını yansıtmak için.
Ben şimdi size dragonların, yani ejderhanın doğuş temalı odayı göstereceğim. İşte bu sahneyi hatırlıyorum. Ben bu sahneyi hatırlıyorum. Khaleesi'nin sırtında üç tane yavrusu. Burası on sekiz senedir yapılıyor. on sekiz senedir on sekiz farklı temayla yapılıyor. Geçmiş senelerde ne olduğunu ve önümüzdeki yıllarda da neler olacağını sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Otelde kalmıyorsanız bile otelin buzdan yapılmış restoranında yemek yiyebilirsiniz. Önden var, mutlaka rezervasyon yapmanız gerekiyor. İçeri girmeden önce kendimize birer buradan battaniye almamızı söylediler. Bir tane kendime, bir tane daha kendime, <laughs> bir tane de Bilgehan.
Bir tane de bana. Bana bir tane yeter.
Otelin geri kalanı gibi tabii ki restoran da komple buzdan, masa buzdan, koltuk buzdan. Böyle postlar koyuyorlar üstüne oturmanız için. Çünkü oturduğunuz zaman kıyafetleriniz buza yapışıyorlar. Aynı zamanda bu birazcık daha tabii ki konforlu bir restoran deneyimi sağlıyor. Hem sıcaklık hem de yumuşaklık olarak. Tahtadan aynı şekilde Amerikan servisleri var. Bunun sebebi de yemek geldiğinde o sıcak oluyor. Buna koyduklarında onun ısısıyla masa erimesin. Masa erimesin <laughs> lütfen. Masa erirse çok kötü olur. Dolayısıyla onu da böyle servis ediyorlar. Şimdi de tesisin sinemasına geldik. Allah'ım inanılmaz. Çok güzel. Burada nasıl yapıldığını anlatıyorlar otelin.
Birkaç ay önce evlenmiş insanlar olarak burası ile ilgili öğrendiğimiz şeyler biraz kalbime oturmadı <laughs> değil. Burada düğün yapabiliyormuşsunuz bu otelde. Burada evlenmek için Hristiyan olmanız gerekmiyor. Burası aslında bir seremoni alanı yani. Zaten gördüğünüz gibi bunlar da Game of Thrones'dan <laughs> gelen şeyler. Bu sene böyle, tabii gelecek sene başka bir şey olacak. Sonraki sene başka bir şey olacak. Ee, kadın mesela bir kızakla, ren geyiklerinin çektiği Noel <laughs> Baba gibi bir kızakla geliyor. Damat da e, snowmobile'le buraya geliyor. Burayı bir seremoni için kapatmanın bin euro olduğunu öğrenince bayağı şaşırdık. E, tabii bunun içinde e, yemek dahil değil. Yemek isterseniz size daha kapsamlı bir menü veriyorlar ama yani burayı kapatıp özel bir etkinlik yapmanın maliyeti bin euro. Bize böyle marshmallowlarımızı verdiler. Dışarıda bir tane tipi, yani bu çadırlardan kurmuşlar. Kızılderili çadırı gibi olanlardan. İçinde ateş yanıyor. Onun içine sıcak çikolata içerek, işte içine marshmallowlardan atarak, işte kısmetse artık kuzey ışıklarını izleyeceğiz.
Bugün gene çok şanslıyız. Kuzey ışıkları var. Ee, şimdi çıkıp onların fotoğraflarını çekeceğim. Yani bir de timelapse çekeceğim ilk defa. Ee, bakalım inşallah böyle güzel bir şey çıkar. Siz de şimdi izlersiniz. Gece eğer çok üşürseniz, baktınız artık dayanamıyorum ben buz odada, kendimi bir yere atmam gerekiyor diyorsanız başka bir bölüm var burada. Ee, sıcak bir yer burası. İşte gördüğünüz gibi böyle oturacak koltuklar var. Hatta böyle bazı yatak olan karyolalar falan var. Gelip isterseniz burada zaman geçirebiliyorsunuz. İsterseniz gelin uyuyun. Aynı zamanda burada bir tane mutfak var. Çok da korkmayın yani. Kimse de gelmedi yani. Saat kaç oldu şu anda? Herkes mışıl mışıl uyuyor.
Sabahın üçü.
Şimdi biz de yatacağız artık. Çok uykumuz geldi. Buradan kendimize bir tane iç tulum alıyoruz. Bunu tulumu giymeden önce bunun içine giriyoruz. Daha sonra tuluma giriyoruz. Bir tanesi bu alacağımız şeylerden. Bir diğeri de burada gördüğünüz tulumlar. Bu tulumlar gerçekten eksi kaça dayanıyor bilmiyorum ama yani burası için çok çok sıcak olduğunu söylüyorlar.
Artık yatma zamanı geldi.
Çok uykum geldi.
Ee, çok uykumuz geldi. Ee, sabah sekizde de bizi gelip kaldıracaklar. Bizim zaten daha önce bir deneyimimiz vardı. <laughs> Kendi yaptığımız kar mağarasında uyuduk bir gece. Onun için evet.
Evet ama yani hani bu gözünüzde hiç büyümesin. Yani e,
Tabii tabii. Bu çok konforlu ya onun yanında. Çok konforlu yani.
e, aynen.
Neyse biz yatıyoruz. Herkese iyi geceler. Hadi bakalım. Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Ee, artık sıcak bir yerdeyiz.
Üşüdüm.
<laughs> Artık sıcak bir yerdeyiz. Bu arada yani otelin bir sürü sıcak yeri de var. Ee, bir tane de sıcak restoranı var. Sabah kahvaltınızı burada yapıyorsunuz. Gene e, buz restoranda yapmıyorsunuz. Ee, dün gece dün gece nasıl geçti?
Nasıl geçti Bilgehan?
Ya dün gece gerçekten çok böyle hani benim için özeldi yani. Çünkü arkada böyle bir White Walker size bakıyor. Ve siz de onun bakışları altında uyuyorsunuz.
Valla ben üşüdüm. Bence benim bir tane daha üstüme bir şey giymem gerekiyormuş. Ben sadece termalde içlikte yattım. Bir şey daha giymem <laughs> lazımmış ama o noktada içinden çıkıp bir şey daha giymek istemedim.
<laughs>
O yüzden sesim gitti. Ee, tabii ki de bir evinizin konforunda geçen bir gece değil. Ama zaten bunun spektaküler bir deneyim olması da buradan geliyor. Yani gerçekten hani böyle şeyleri hayatınızda yapabiliyorsanız bir kere yapıyorsunuz ve sonra ömür boyu sizinle kalıyorlar. Çok çok özel bir deneyimdi. Hani kesinlikle gözünüzü korkutmasına soğuğun izin vermeyin. Siz de deneyin.
Evet, yani çok üşürseniz sıcak yer var. Geçersiniz sıcak yerde, orada uyursunuz. Hiç problem değil. Bu arada yani ben de sadece içlikle yattım ama ben ben çok üşümedim. Sadece böyle ayaklarım biraz üşüdü. Ee, onun dışında gayet iyiydim valla. Tuvaletiniz gelirse yani o yataktan çıkıp üstünü giyinip tuvalete gidip geri yatağa girmek bayağı zorlu. Onun için ben böyle sabah sekize kadar nasıl tuttum bilmiyorum yani. Gerçekten çatlayacaktım. Sonra koşa koşa tuvalete gittim.
Çok komikti. Ben normalde Bilgehan ömrümde bir kere şöyle hadi kalk dediğimde kalktığını görmedim. Sabah kaldırmaya geldiler. Bilgehan roket gibi fırladı. Uuu diye tuvalete koşmak için.
Evet. <laughs> Gerçekten çok sıkışmışım. O, o biraz böyle dert olabiliyor mutlaka. Yatmadan önce tekrar tekrar mutlaka tuvalete gidin yani. Tüm elektronik eşyalarınızı falan ve kıyafetlerinizi, her şeyinizi zaten tulumun içine tıkıyorsunuz. Çünkü yani dışarıda bırakırsanız onlar da şey, e, donar muhtemelen. Yani geldiğinizde Finlandiya'ya eğer böyle bir buzdan ve kardan otelden kalmak istiyor, kalmak istiyorsanız burası en güzel yerlerden bir tanesi. Ee, yani bizim de şansımıza Game of Thrones teması vardı. Böyle bizim için de ayrıca bir güzel oldu yani. Aa orada taht var, aa burada ağaç var, aa burada bilmem ne var, aa White Walker'lar, Stark'lar falan derken böyle bayağı eğlendik yani.
Çok heyecanlı, evet.
Çocuklar da vardı. Bu arada bir tane çocuk vardı. Kaç yaşında? on on bir yaşında çocuk vardı. Çocuklar çok soruyor.
O kadar yoktur bile bence.
Evet, dokuz, sekiz, yedi.
Evet. Çok şekerdi ya.
O civarlarda bir çocuk vardı.
Sabah böyle uyandırmışlar bunu, böyle içeriye sen yoktun o sırada nasıl ko- böyle "Vaa!" diye koşarak ki.
Evet, çığlık ata ata sıcak odaya girdi.
Evet, evet çok komik ama üstünde çünkü hani palto falan bile giymemiş.
<laughs>
Yani termaliyle böyle koşarak gelen bir tane içeri roket vardı.
Yok, onlar dün babasıyla birlikte her şeylerini çıkardılar. Termallerle odaya koştular, gittiler uyudular. Termallerle geri koştular sonra.
Çok şeker baba oğul böyle gezen bir aile vardı.
Evet. Ama daha küçük çocuklara olmaz burası. Zor olur.
<clears throat> Ben de öyle düşünüyorum.
Ve grup olarak geliyorsanız burada e, kalabalık oda, dört kişilik, beş kişilik odalar da var. Gerçekten onlar fiyat olarak çok çok daha makul bir seviyelerde böyle bir deneyimimizi, deneyimi e, yaşamanıza fırsat veriyor. E, zaten hani çok romantizm beklemeyin burada yani. Böyle buz gibi bir yer burası böyle. <laughs> Herkes tulumuna giriyor kendi derdiyle. E, onun için böyle bir büyük odaları da e, alıp grup halinde geziyorsanız orada da kalabilirsiniz.
Böylece ölmeden önce yapılacak şeyler listemizden bir tane daha efsane şeyin üstünü çizmiş olduk.
Ya bu arada Duygu faranjit faranjit geldi, neler yapıyor burada yani. Yaparsınız yani, hiçbir şey yok. <laughs>
Ah, teşekkür ederiz.